Ah be deli kızım.
Sana papatya çayı getirdim. Sakinleştirir.
Teşekkür ederim. İyi geldi. Ne yaptınız?
Otel odasını boşalttırdım. Yurt dışına çıkışını da yaptırdım. Bizimle bir alakası kalmadı. Artık başına nerede bir iş gelir bilmiyorum. Levent'le ilgili endişelenecek bir durum kalmadı yani.
Ona endişelenmiyorum. Her şeyi halledeceğini biliyordum.
Ela'yı düşünüyorsun tabii.
Evet. Ben biraz konuştum, rahatlattım. Babasının işleri olduğunu, bana gelip söyleyip başka bir yere gittiğini falan söyledim. Çok takılmaz zaten öyle şeylere ama... Yine de işte.
Bak ne diyeceğim. İstersen Ela'nın yanına bir gitsen. İçin rahatlasın. Hem ben de seni böyle görünce üzülüyorum. Hasret giderirsin. Bir de ihtiyaçları falan varsa onları görürsün çocuğun.
Benim kafam allak bullak şu an. Daha sonra konuşsak bunu olur mu?
Sen bilirsin.
Ben yarın sabah kahvaltıya gideceğim. Gelir misin?
Yarın sabah gelemem, beni bağışla. Büyük bir iş üstündeyim. Büyük para koparacağım. Eğer bu iş olursa o zaman bir kutlama yaparız. Seferden güzel haber gelirse bugünlük işlem tamam. Sefer.
Rus sorun çıkarıyor abi.
Al işte. Bunlar hep sorun böyle zaten.
İstekleri varmış.
Hmm. Sıcak denizlere mi inmek istermiş? Yoksa buz gibi gölün dibini boylamak mı?
Amerika'ya da Avrupa'ya sığınma hakkı sağlamazsak sahip olduğu proje bilgilerini satmayacakmış.
Bak sen. Bak şimdi.
Zengin bir Rus iflas etmiş Sefer. Eve gelmiş, karısına durumu anlatmış. Karısına demiş ki, ben bu lüks malikaneyi satsam, küçük bir kulübe alsam beni yine de sever misin demiş. Karısı da demiş ki, ben seni elbette severim. Hiç unutmam. Ölene kadar da özlerim demiş. Komik değil mi?
Komikmiş abi.
Bu adamın karısı, çocukları, ailesi mutlaka zengin bir hayat bekliyordur. Arkasında kimi varsa bulun.